Abi ne bağırıyorsun ya?
Ulan sen benim ocağıma incir ağacı mı dikeceksin ha? Kimin parasını kime dağıtayım lan sen?
İşçiler konağa basmıştı ağam. Ne yapsaydım? Kötü bir niyetim yoktu herhalde.
Başlatma şimdi niyetine. Kuş kadar beyninle iş mi becerin sen ha? O para benim. Bana sordun mu?
Sormasına gerek yok. O para hepimizin. Ailenin parası.
Vay vay vay. Hepinizin öyle mi? Kendal'ı Fırat'ın evinden kovarken öyle demiydiniz ama. Hepinizin parasıymış. İşinize gelince Kendal kötü. Ama it gibi çalışıp kazandığı para hepinizin öyle mi? Ulan ben sizin... Vay vay vay. Demek birlik olup Kendal'a karşı duruyorsunuz ha?
Aynen öyle.
Ulan hanginiz para kazandınız ha? Hanginiz bir işin ucundan tuttunuz ha? Nereden sizin paranız oluyor?
Merak etme Kendal. Paran sokağa gitmedi. İşçilere ödendi, eve harcandı.
Ulan bir de benim paramla bu eve masraf mı yaptınız? Madem bana sormadan bu evde oturuyorsunuz, o zaman taşınmaya hazır olun. Bu evi sattım.